Damlama sistemimize iki tane delik delmemiz gerekiyor. Bunun için normalde bunun delgi ucu var ama delme ucunu kaybetmişiz. Onun yerine matkapla iki tane uç açıp onları o şekilde halletmeye çalışacağız. Suyu boşaltmamışız. Önce suyu boşaltalım sistemden. Hep ıslattı üstümüzü başımızı. Bunun delme ucunu vardı da kaybetmişiz neredeyse. Normalde şöyle çeviriyorsun bir kere. Deliyordu. Bir tane de şuradan yapalım. İlk önce deliklerimizi deldik. Açma ucu olmadığı için matkapla bu delikleri büyüteceğiz şimdi.
Bir tık daha büyütmemiz gerekiyor. Burası tamam. Şimdi de bu vana kolyelerini yerlerine yerleştireceğiz.
Bunun için de bir uç olacaktı. Vidaları sıkmak için onu bulayım da geleyim ben. Dur şimdi açama, açma açma. Açma şeyi yapıyorum ben. Şu suyu yapıyorum ya, açtığın zaman buraya gelirse. Aynen, bitince yapalım. Buradan ağız içine bakıp deliklere tam gelip gelmediğini ayarladıktan sonra vidaları iki taraftan eşit şekilde karşılıklı sıkacağız.
Beni babaannemin yanına götürebilir misin?
Kendin de gidebilirsin, hadi git.
Hayır.
Yürüyerek gidebilirsin. Bak orada bak. Gidebilirsin.
Yakınlar ya kızım, buradalar ya.
Hayır, babaannem nerede?
Orada oturuyor işte.
Orada anneannem var, dedem var bak. Bak gel diyorlar, seni çağırıyorlar. Şimdi delik kontrolünü yaptık. Bir tık ufak olduğu için şuradan az bir deliklerde büyütme yapacağız. Değil, diğeri. Diğeri yok. Damlama sulama sistemlerimizi çektik. Şu anda kontrollerini yapıyoruz. İlk suyunu verdik. İkindiye doğru da burada fidelerimizi, buralar çamurlanacak iyice. Fidelerimizi kolay bir şekilde dikimini sağlayacağız. Yukarıya doğru iki sıra şeklinde fidelerimizi dikeceğiz.
Biberlerimizi diktik. Biberlerimizi yirmi beş santime karşılıklı olarak dikiyoruz. Biberler ne kadar sık olursa o kadar iyi olacak. Domateslerimizi dikerken onları tek sıra elli santime dikmeye çalışacağız. Şöyle göstereyim biberleri de. Az önce söylediğim gibi biberlerimiz sık bir şekilde yirmi beş santime karşılıklı diktik hepsini. Hepsi bu şekilde dikili. Domateslerimizi de şu şekilde arası elli santim olacak şekilde dikiyoruz. Dal birbirine domatesin değmeyecek. Bu şekilde burayı da boydan boya dikeceğiz. Daha fazla köyden içerikler üretebilmemiz için beğenip takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.